Merhabalar, World My Route kanalına hoş geldiniz. Ben epeydir bir bulaşıklık arıyordum. Turuncu bir bulaşıklığımız vardı. Kireçlenmişti, eskidi. Epeyce yorumlara vesaire de baktım. Bu ürün hakkında çok iyi, olumlu düzeyde yorumlar vardı. Ve ömür boyu paslanmazlık garantisi vermesi de beni etkiledi. Ve bu bulaşıklığı almaya karar verdim. Açarken de sizlere de göstermek istedim. Belki ihtiyacınız vardır. Birlikte açıp şöyle bir bakalım. Evet, üzerinde de şöyle bir bilgi de var. Eksik veya arızalı ürünler için WhatsApp hattımızdan iletişime geçebilirsiniz diyor. Bu da firmanın ne kadar ilgili olduğunu aslında bir göstergesi. Biraz <laughs> ağır gibi. Evet, şöyle birbirlerine herhalde çok sürtmesin diye araya bir parça koymuşlar. Alt kısmı gördüğünüz gibi plastik. Rengi parlak beyaz. Güzel. Bu üst katı, pardon ilk katı. Şuralarda biraz çizik mi var diye düşündüm ama değilmiş. Yine kaşık, çatal için bölüm. Bu da üst katı. Bunu acaba nereye yerleştirmem gerekiyor? Burası mı yoksa burası mı? Burası da olabilir. Burası da şu an emin olamadım. Bir internetten bakmam lazım. Modeli nasıldı hatırlayamadım. Evet, tamam. <laughs> Buraya oturdu. Buraya olmalı sanırım. Evet, bu şekilde iki katlı. Çok büyük bir bulaşıklık değil. Ben zaten çok büyük olmasını da istemedim. Çoğunu makinede yıkıyoruz artık bulaşıklarımızın. Hani böyle elde yıkanacak birkaç malzeme için. Hatta doğrudan bu ürün, bu kısmı kullanılmayıp tek katlı olarak da bence kullanılabilir. Şık bir ürüne benziyor. Bizim mutfağımızdaki çoğu şey de beyaz. O yüzden de zaten beyaz tercih ettim. Umarım memnun kalırım. Sizler de bulaşıklık ihtiyacınız varsa değerlendirebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.